Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere Xiaomi telefonlara özel harika bir özelliği tanıtacağım. Neydi bu özellik? Ee, istediğiniz zaman telefonunuzun e, belli bir saatte kapanıp ve yine istediğiniz zaman belli bir e, saatte tekrar açılmasını sağlayabilirsiniz. Bu e, dediğim gibi arkadaşlar e, hem pil tasarrufu sağlar hem de belli bir süreden sonra, örneğin uyuyacaksanız eğer, rahatsız edilmeyi istemiyorsanız e, veya e, bunu buna benzer e, telefonunuzun kapalı olması durumu gerekiyorsa eğer, e, bunu ayarladığınızda arkadaşlar, e, bu anlatacağım e, ayarlar yaptıktan sonra arkadaşlar belli bir saat diliminde telefonunuz kapanacak ve yine sizin belirlediğiniz belli bir saat diliminden sonra telefonunuz tekrar açılacaktır. Bunu nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Ayarlara giriyoruz. Ayarlardan pili buluyoruz. Burada e, altta gördüğünüz gibi arkadaşlar pil başlığı adı altında en altta ek özellikler yazıyor arkadaşlar. <clears throat> Burada e, bu menüye girdikten sonra en altta programlı açma kapama yazan yere tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi burada programlı açma kapama menü başlığının altında açılış zamanı ve kapalış zamanı e, diye küçük menülerimiz var ve sağ tarafındaki buton gri e, halde pasif durumda gördüğünüz gibi arkadaşlar. Açılış zamanını hemen burada aktif ediyoruz. Örneğin e, herhangi bir saat aralığında açılmasını istiyorsunuz arkadaşlar. Mesela öncelikle şurada kapanış zamanını önce bir anlatayım ki daha anlaşılır olsun. Örneğin saat yirmi gece yirmi, yirmi üç otuzda telefonunuzun e, otomatikman kapanmasını istiyorsunuz ve açılış zamanına tıklıyorsunuz ve burada da yedide veya herhangi bir istediğiniz saatte tekrar telefonunuzun açılmasını istiyorsunuz arkadaşlar. Buradaki ayarları aktif edip sağ üst köşedeki tike, onay tikine tıkladığınız anda arkadaşlar bunu her gün veya istediğiniz bir gün aralığına şurada gördüğünüz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Şurada, burada da saatini ayarlayabiliyorsunuz. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, e, akşam rahatsız edilmek istemiyorsanız buradaki bu ayarları yaparsınız. Telefonunuz belirlediğiniz o saatte kapanır ve tekrar sabah otomatikman belirlediğiniz ve belirleyeceğiniz saat aralığında tekrar otomatikman açılır arkadaşlar. Bu özellik gayet e, işe yarar bir özellik arkadaşlar. E, bugünkü videomuzun konusu neydi? Bugünkü videomuzun konusu Xiaomi telefonlara özel e, belli bir zaman aralığı ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Telefonunuz kapanıyor ve yine belirleyeceğiniz bir zamanda telefonunuz tekrar otomatikman açılıyor. Örneğin geceleyin belli bir e, zamanda, örneğin on birde on ikide telefonunuz kapanmasını istiyorsunuz otomatikman ve sabahleyin yedide sekizde artık belirleyeceğiniz bir zaman aralığında tekrar telefonunuzun açılmasını otomatikman e, istediğiniz arkadaşlar bu ayarları yapıyorsunuz.
E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu ve bunun gibi yararlı videoların devamı için sizlere ricam arkadaşlar, YouTube kanalıma abone olarak, e, videolarımı beğenerek, likelayarak, o güzel eleştiri ve yorumlarınızı yaparak bana destek olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Malatya'dan sevgiler, selamlar.